Gümüş.
Günaydın canım.
Günaydın da çok erken değil mi ya? Nereye bu saatte?
Hayatım, halletmem gereken işler var.
İşleriniz beni hiç ama hiç ilgilendirmiyor Gümüş Hanım.
Aşkım ne olur gitmem lazım. Önemli olmasa seni üzmem biliyorsun.
Hala bir açıklama yapmadığının farkında değilim sanma. Saygı duyduğumdan üzerine gelmiyorum.
Teşekkür ederim. Ne?
Nerede öpücüğüm? Hı?
Tamam mı? Seni çok seviyorum.
Ben de.
Oh. Ayşe, kızıma iyi bak tamam mı?
Hiç merak etmeyin. Gözünüz arkada kalmasın Gümüş Hanım.
Annem. Hadi git ablaya.
Gel.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Ah, günaydın Gümüş Hanım.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Hemşire hanım şimdi tansiyonunuza bakacak.
Aha.
Daha sonra da giyinmenize yardım edecek.
Tamam.
Ama isterseniz önce yakınlarınızla görüşebilirsiniz.
Ee, ben yalnız geldim, kimseye haber vermedim.
Bizi biraz yalnız bırakır mısınız Nilüfer Hanım?
Tabii.
Kapıyı da kapatın lütfen.
Neden yalnız geldiniz Gümüş Hanım? Desteğe ihtiyacınız olacak bugün. Hastalığınızdan kimseye söz etmediniz değil mi?
Yani ortada kesin bir şey yok. Ben de kimseyi üzmek istemedim.
Ne olursa olsun ağır ve travmatik bir durum. Ailenize söylemeliydiniz. En azından bu yükü onlarla sırtlanmalıydınız.
Şimdi onların da telaşlanmasına gerek yok. Allah korusun bir şey çıkarsa o zaman söyleyeceğim.
İnşallah hiçbir şey çıkmayacak Gümüş Hanım.
İnşallah.
Ben size hemşire hanımı çağırayım.
Sağ olun.
Az önce Uygar aradı. Nihan'la ilgili bir ipucu bulmuşlar sanırım.
Öyle mi? Ne bulmuşlar peki?
Maslak'ta bir otelde kalmış iki gece. Ama dün sabah eşyalarını alıp ayrılmış.
E bu çok iyi bir haber kaptan. O zaman Nihan hala İstanbul'da olabilir. Yanlış mı düşünüyorum?
Doğru düşünüyorsun. Hatta emniyet müdürümüz de senin gibi düşünüyor. Şimdi Nihan'la Mehmetcan'ın fotoğraflarını da attılar bütün karakollara. Mobese kameralarından da takip edecekler.
Kaptan, saçma bir fikir gibi gelebilir sana ama basın yoluyla Nihan'a bir mesaj yollasak. Mesela davadan vazgeçtiğini söylesen. Artık kaçması için hiçbir sebep kalmadığını söylesen. Belki de Nihan bu saklambaçtan vazgeçer. Ne dersin?
Kaptan ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Ama Nihan'a yalan söyleyecek değilim. Bu olaydan sonra oğlumun velayetini ondan almaya daha da kararlıyım. Çünkü kriz zamanlarında ne kadar sorumsuz davranabileceğini gösterdi. Hala ulaşılamıyor mu Nilay?
Maalesef Mehmet Bey. Şarjı bitmiştir belki de.
Nasıl olur? Daha dün gece şarj ediyordu. Mümkün değil. Sana da söylemedi mi gideceği yeri?
Hayır efendim, söylemedi.
Tamam, aramaya devam et. Neredesin Gümüş? Nerede?
Daha iyisiniz değil mi Gümüş Hanım?
Daha iyiyim.
Biyopsi çok iyi geçti. Şimdi evinize gidip dinlenebilirsiniz. Kendinizi fazla yormamaya çalışın. Bir de süt verirken canınız biraz acıyabilir. Ama geçici bir durum. Sakın merak etmeyin.
Sonuçları ne zaman öğreneceğiz?
İki gün içinde çıkmış olur.
İki gün. Daha önce öğrenmem mümkün değil mi?
Üzgünüm maalesef.
İki gün daha bu şüpheyle yaşamak çok zor olacak.
Haklısınız. Belirsizlik insanı yorar ama müsterih olun. İnşallah biyopsi sonucunda çok daha iyi haberler alacağız.
İnşallah. Sağ olun.